Arkadaşlar burası baraj. Nasıl akıyor? Barajın ayağını salmışlar. Çok güzel. Arkadaşlar videolarımızı beğenip abone olun lütfen. Gezginler doğa sever. Abone olup beğenirseniz seviniriz. Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada. Yorumlarınız önemli. Çok güzel manzaralar var. Her hafta değişik yerler keşfediyoruz. Burası Ankara'nın Bayat Köyü. Bayat'ın barajı bu da. Yukarıda baraj. Barajın ayağını salmışlar. Harika manzara. Yaz olsa inip içine çıkmak lazım yukarıya doğru. Çok güzel olur. Ama şu an soğuk hava. Gerçi bugün güzel hava. Kaçtı? on altı derece sıcaklık var. Ama dağlarda hala kar var. Evet, çıktıkça trafiğe kapalı diyor. Zeyna. Zeyna bugün suya girmedi. Benim ekip geliyor aşağıdan.
Bu barajlarda balık dolu. İsteyen gelip tutabiliyor. Derenin ayağında da var bir sürü. Geçen yaz yakalamıştık biz. Çok lezzetliler gerçekten. Yengeç de var içinde. Bu dağlarda erik var. Uf, yoruldum. Alıçı ve erik dolu. Dağ erikleri. Zeyna gel. Zeyna suya girme sakın. Evet. Barajın bir kısmı. Muhteşem. Bu sene barajlar dolmuş hep. Su yok diyorlar ama tam tersi. Barajlar dolu. Bu baraj dolduğu için bu kadar akıyor dereden aşağı. Zeyna suya girme. Zeyna hayır gel kızım. Zeyna. Bu baraj diğer barajlara göre küçük. Büyük barajlar asıl aşağıda. Çanıllı tarafında. Gel Zeyna gel. Gel gidiyoruz gel. Kuşburnu ağaçları bunlar. Ne güzel değil mi? Barajda olduğu için böyle akıyor. Bak bir bak. Evet. Zeyna gel. Zeyna suya girdi.
Araba oradan buraya gelmiyor mu?
Hayır.
Niye? Hayır, geliyor. Şuradan geliyor.
Hayır. Kapalı orası.
Taş kaymış gibi şuradan.
Kapalı oğlum.
Şuradan bak şöyle gelirsin.